Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben I M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçını E A F C yirmi beşte oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ben Fenerbahçe yönetiyorum. Eren ise Galatasaray'ı. Fenerbahçe'nin yeni stadı Şükrü Saraçoğlu F C yirmi beş eklendi. Kadıköy'de bu maçı oynuyoruz. Şimdi soldan Oosterwolde geliyor. Oosterwolde'den Edin Dzeko'ya. Dzeko vurdu, top taca çıkıyor. Taca çıktı enteresan bir şekilde. Şimdi Barış Alper. Barış Alper, Osimhen koşuyor. Barış Alper'den Osimhen'e. Osimhen vurdu ve Galatasaray yirminci dakikada Osimhen ile öne geçiyor. Eren'den çok güzel bir gol geldi. Dakika yirmide Galatasaray bir sıfır önde. Kadıköy'de sessizlik var. Osimhen attı. Napoli'den gelen yüz milyonluk futbolcu. Gördüğünüz gibi bu sene Eko kamera sistemi de var F C yirmi beşte. Mustafa Kemal'e doğru gitti Osimhen. Şimdi Mertens topta. Mertens aldı, döndü. Mertens kaleye baktı. Livakovic. Livakovic çıkardı. Dušan Tadić topta, açtı ortayı. Maxim'e doğru, orada neler oldu? Üst üste düştüler. Yeniden Barış Alper geliyor. Osimhen attı. Çağlar geldi, alamadı. Osimhen geldi. Mertens'e bıraktı. Livakovic çıkardı. Çok iyi başladı maça Livakovic. Dušan Tadić topta. Sağ tarafta Osayi Samuel. Osayi Samuel girdi. Maxima çıkardı ve durum bir bir oldu. kırk beşinci dakikada Fenerbahçe eşitliği sağlıyor. Sant Maxima attı ve durum bir bir. Ve ilk yarı bitti. Kadıköy ekranlarınızda Şükrü Saraçoğlu çok güzel yapılmış. Rams Park Stadyumu da yapıldı. Onu da ilerleyen videoda göreceksiniz. Top şimdi Dušan Tadić'te. Tadić vurdu. Muslera çıkardı. Şimdi yeniden Osayi. Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko vurdu. Mükemmel bir gol. Dakika elli altı. Edin Dzeko attı ve bir ördek gol sevinci geldi. Çok iyi vurdu topa. Bosnalı futbolcu ve durum iki bir oldu. Galatasaray şimdi Mertens'e geliyor. Yunus Akgün'e. Yunus Akgün vurdu. Livakovic çıkardı. Şimdi Szymański oyun kurmakta zorlanıyor Fenerbahçe. Icardi'ye doğru. Mauro Icardi, Livakovic tuttu. Mertens aldı, yine Livakovic çıkardı. Livakovic iki topu da karşıladı. Galatasaray akın akın geliyor. Szymański'den büyük bir hata. Çok sert girdi Barış Alper'e. Barış Alper sert bir reaksiyon verdi. Ve hakem Atilla Karaoğlan kırmızı kartı çıkardı. Sebastian Szymański kırmızı yedi. Mourinho çıldırdı. Şimdi Fenerbahçe on kişi. Jakobs'a geliyor. Barış Alper. Barış Alper, Yılmaz, Livakovic. Mertens vurdu, top dışarı çıktı. Beraberliğe çok yaklaştı Galatasaray. Ekranlarda Jose Mourinho. Şimdi top Fred'de. Galatasaray'ın presi var. Fred'den büyük hata. Mauro Icardi. Mauro Icardi, Livakovic çıkardı. Livakovic çok büyük oynuyor. Dakika doksan. Barış Alper geliyor şimdi Mertens'e. Mertens vurdu, Livakovic. Livakovic, Livakovic neler yapıyor? Amrabat'tan top hatası. Mauro Icardi sağ tarafa Mertens'te. Yunus Akgün vurdu, top dışarıda.
doksan artı üçte Yunus Akgün'le beraber yaklaştı. Jose Mourinho Çağlar Söyüncü ile konuşuyor. Son pozisyon olabilir. Mourinho hala konuşuyor. Fenerbahçe az kalsın iki iki olacaktı durum. Ve dakika doksan artı üçte maç sona erdi. Fenerbahçe iki bir kazandı. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.